Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Allah'ın rahmeti, nuru, bereketi üzerinize olsun. Rabbim sizleri tez vakitte aydınlığa, selamete çıkartsın. Sevgili güzel gönül dostlarım, bir müminin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler amin dermiş. Sizler de videonun altında birbiriniz için dua edin, hayra vesile olalım inşallah. Ve sizlerin tüm merak ettiği sorulara yönelik de fincanımı kapattım. Bakın arkadaşlar, fallarımız bireysel değil, fallarımız kolektife hitaben olduğu için eril ve dişil güzel dostlarım, kendinize uyan, aklınızdan geçirdiğiniz kişiye baz alın, uymayanları da lütfen evrene gönderin. Ve video izledikten sonra tabii ki her şey alma verme dengesi. Sizler izleyince, videoları beğenince kanala abone ol tuşuna basınca buradaki hizmetin, emeğin karşılığını bu şekilde vermiş oluyorsunuz. Benimle daim olan, aramıza yeni gelen, katılan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Sizler burada olduğunuz sürece ben de burada olacağım. Müsait olduğum gün kurşun da dökeceğim inşallah. Ve tabii ki üyelerime özel, kanalımda abonelerime özel dökeceğim. Üye olmayan, <laughs> abone olmayan, desteklemeyenler için kusurumuza lütfen bakmasınlar. Fallarım geçerli değil. Abone olmak, burada bir mail açma ve kanalı beğenmeyle başlıyor. Sonuçta her şey destek değil mi arkadaşlar? Bir elin nesi var, iki elin sesi vardır. Ben bunu hep söylüyorum. Evet, çok uzatmayalım. Bakalım Durugörü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Niyetlerinizi tutun ve güzel enerjilerinizi sizler bana gönderiyorsunuz ve ben sizin enerjinizle konuşuyorum. Kendi kafama göre konuşmuyorum. Hislerimle konuşuyorum. Kesinlikle gaybtan, kesinlikle müneccip de değilim. Tövbe haşa, şirk koşmuyorum. Ne hissediyorsam sizinle onu paylaşıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Dalgalı dalgalı telveler. Evet sevgili güzel dostum, şu an inancın o kadar yüksek ki, o kadar güzel bir enerji gelmiş ki bu enerjini lütfen korumaya çalış. Lütfen koru. Ve iyi olacağını sen de hissediyorsun. Bazen vesvese, bazen evham tabii ki biraz seni enerji olarak sıkıştırıyor. Vesvese geldiğinde ve evham geldiğinde lütfen kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbime sığın. Çünkü çok güzel bir enerji ve güzel olacağını, toparlanacağına, bazı konularla ilgili umudun arttığını görüyorum. Ve burada ben bazı gelişmelerle ilgili tabii ki rakamlar yansımış. Özellikle on sekiz ve burada yirmi bir rakamı, A, L harfi ve özellikle burada T harfi, hatta şurada bir de dört rakamı çok net belirlenmiş görüyorsanız. Burada bu rakamlar bize günü, haftayı, ayın içerisinde geçen veya da saat içerisinde geçen bir mesajı verir bize. Buradaki durum toparlanmanla ilgili güzel gelişmeler görüyorum.
İnancınızı lütfen koruyun. Evet, e, burada nankörlük ve küslük, kırgınlık ve e, burada havale etmişsin Rabbine. Ve şimdi bir şeyler e, değişmesini beklediğini hissediyorum. Bak, boynun bükük oturmuşsun, birini Allah'a havale etmişsin. Kaderinizde enerji olarak güzel şeylerin olacağını ve burada kısmetle, özellikle nasiple, özellikle işinle, nasibinle, şansınla, kısmetinle alakalı yine bu verdiğim tarihler arasında bir gelişme olacak. Aslında senin hayatında sevgili fal sahibi dinleyici arkadaşım, bir şeyler değişecek ama senin çevrende tabii ki enerjini çeken, enerjini düşürmeye çalışan, enerji vampirlerinin olduğu günlerde çok fazlasıyla kendine olan öz saygını yitirmiş, kendine olan inancını yitirmiş olduğunuzu da hissediyorum. Ama şimdi bu durumlar toparlanacak ve her şey hesap işi değildir, nasip işidir. Nasip de burada Rabbimdendir ama gayretini lütfen bırakma. Çok güzel bir kapın açılıyor. Çok güzel bir kapın açılıyor. Hatta sen bununla ilgili bir haberci rüyada görmüşsün ve gördüğünüz güzel rüyaları da lütfen suya açıp anlatın. Kuluna, insanlara anlatmayın sevgili arkadaşlar. Musluğu açın. Kötü de rüya, iyi de rüya görseniz suya anlatın. Su alır onu götürür. Ve anlattıktan sonra sorduğunuz için paylaşıyorum. Yanlış anlamayın. Bir Fatiha ve on bir İhlas okuyun ve niyetinizi, güzel enerjinizi o anda mühürleyin. Ki biri rüya görmüş ki biri beni konuşturuyor şu an. Evet, şimdi burada kısmet, işle alakalı bir anda güzel gelişmeler, güzel oluşmalar, güzel güzel telefonlar, böyle ikili üçlü görüşmelerin olduğunu görüyorum. Bu görüşmelerde biraz kaygı, biraz endişe yapabilirsin. Ama lütfen görüşmelerinde sabırlı ol. O istediğin imzayı atıyorsun. Neyle ilgili? Ben iş imzası istiyorum, atıyorsun. Ben evlilik imzası istiyorum, atıyorsun. Ama sabırlı ol, evham yapma diyor telveler bize. Tevekkür etmek gerekiyor ki şu an hayırlı bir yollara giriyorsun. Allah'ın izniyle inşallah. Bir muradınız var. Bu muradınızla ilgili dualarınız var. Dualar ederken de biraz enerjinizin düştüğünü de görüyorum. Ama duanın karşılığını alacaksın lütfen. Şu an inancınız, hani falın başında da dedim ya, o kadar yüksek ki. O yüksek enerjiyi korumaya ve dengede kalmaya lütfen özen göster sevgili arkadaşım. Bu duaların, bu hacetlerin, bu emeklerin, bu mükafatını göreceğin bir süreç başlıyor. Bir süre e, vesveseler, bir süre çevre etkileri, bir süre sıkıntılar enerjini tabii ki burada sizi fazlasıyla yorduğu için de gelen fırsatı, oluşan o güzel enerji sürecini görmeye de bilirsin. Ama sakin de kal diyor.
Sakinde kal ve akışta kal ve zaman senin için çok güzel bir ilaç olduğunu ve bazı şeyler hanende, iş hanende, gönül hanende, nasip ve kısmet yönünden, para yönünden, baht yönünden de yoluna girdiğini göreceksin diyor sevgili güzel arkadaşım. Aslında güzel enerji ve burada güzel gelişmeler var. Ee, yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Aramızda anlayan güzel dostlarımız olduğu için sadece birazcık daha sabretmen gerekiyor. Nereye kadar sabredeceğiz Firuze? Hep sabret, hep sabret. Ama bir Müslümanın sabretmesi gerekiyor. En karanlık gecelerde bile sabır ilaçtır. Ben bunu hep söylüyorum. Tabii ki bu benim nacizane bir fikrim sevgili arkadaşım. Evet, e, şimdi telveleri incelediğimizde sertçe kapanan kapılar. Bak, sertçe kapanmış kapılarım var. O kadar sert kapanmış ki ya siz kapattınız ya size kapılar kapandı. Ama sonuna denk açılmaya başlayacağını sizlere müjdeleyebilirim. Çok güzel serçe çıkmış. Serçe habercidir. Serçe çok güzel bir gelişmedir sevgili arkadaşım. Hüzünler kayboluyor. Huzur ve mutluluk dilediğiniz gerçek oluyor. Tuttuğunuz niyet gerçek oluyor. Huzur ve mutluluk dileğinizle, niyetinizle, hacetinizle ilgili. Üzerine düştüğünüz bir konu var. Bu konuyla ilgili fikir alışverişleri yaptığınızı görüyorum. Tabii ki biraz da gözlemleme yaptığınızı da görüyorum. Güzel bir haber motivasyonunuzu arttıracak olduğunu ve bu haber sonrası kısa bir yolculuk yapacak olduğunuzu da sizlere söyleyebilirim. Özellikle burada ayın onu, e, bu on Eylül olabilir. Saat on gibi de olabilir ama on rakamı çıkmış, senin kapı numaran olabilir. Hepsi rakamlar bir şifredir. Evet, buraya gidiyorsun. Bu gittiğin yerde de zaten enerji, motivasyonun artıyor. Bak, elinde çiçek. Çok sevineceğin orada bir de hediye alıyorsun. Şimdi şöyle her ikisini destekleyerek ilerlemek istiyorum. Hane tabağı biraz sulandı. Evet, e, motivasyonumuz artsın inşallah. Hayırlı, bereketli haberler alalım. Sizler iyi olursanız ben de iyi olurum. Ama iyi olamıyorsak, neden bu sıkıntıyı yaşıyorsak ben sizlere aslında mesaj verip sebebini paylaşıyorum. Evet, şimdi sorunlara odaklandığınız bir dönem. Artık bu dönemden yavaşça sıyrılıyorsunuz. Hayatınızda hane içerisinde bazı değişimler yapacaksınız. Belki kendinizde, belki hanenizde, belki evlatlarınızda, belki ailenizle ama bazı değişimler yapacaksınız. Birer birer bu değişimler tamamen hayatınızda yoluna girdiğini ve yolunu da bulduğunu göreceksiniz. Aslında değişime açık olmak gerektiğini söylüyor telveler bize.
Evet, e, bu bazı değişimler yapıyorsun, haklısın. Yani yoluna koyamadığın şeyler var, bocaladığın durumlar var, İşin içinden çıkamadığın, kendini çaresiz hissettiğin, önünü göremediğin durumlar da var. Ama bunlarla ilgili birer birer yolunu bulduğunu da göreceksin. Anda kalmak belki de e, hiç bu kadar değil mi arkadaşlar? Zor olmamıştı. Beklemek hiç bu kadar zor olmamıştı. Hiç bu kadar enerjiler hiç sıkışmamıştı. Ama şöyle bir durum var. Üstelik aklınızda bakın hep geçmiş, sürekli hep geçmiş enerjisi var. Geçmiş enerjisi ve bu geçmiş enerjisi bir türlü ne yapsan da geçmiyor, bir türlü atlatamıyorsun, bir türlü şifalanamıyor değil mi? Aklınız hep geçmiş ve yaşadıklarınızda kalmış. Bunlar sizde travmatik, bunlar sizde güvensizlik enerjisi yaratmış. Ama biraz da güvenmeyi deneyin. Kalbinizi açmadan mantıkla yaklaşmanızı bu dönem telveler söylüyor. Ve gelecekle ilgili beklediğiniz, geleceğinizi inşa etmek adına planlarınız, projeleriniz var, düşünüyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Kurduğunuz hayallere bu son zamanlar belki de siz bile inanmıyorsunuz. Ama hayallerinle ilgili bir mucize yaşayacak olduğunu sana söyleyebilirim. Evet, e, burada beklediğiniz kişi, belki de hayallerinle ilgili. Beklediğiniz kişi kararsız, beklediğiniz kişi ikilemde, şu anki gündemi bu. Ama duygularıyla savaşıyor, özlemiyle savaşıyor, size gelmekle ilgili kendisiyle savaş veriyor. Aslında bu savaşı bırakırsa, bu çevresinin enerjisinden sıyrılırsa siz çok güzel bir çift ve çok uyumlu bir çift olabilirsiniz. Ama bu çevre kimse, bu savaştığı iç dünyası ya da çevresi her kimse gerçekten buradaki kişiyi ketumlaştırmış. Ama ben burada size aklınızdaki kişiyle ilgili sekizli vade bir sürpriz, sizi şaşırtacak, bir o kadar da mutlu edecek bir adım. Ama sadece onun da halletmesi gerekiyor. O sizin yanınızdayken çok toymuş. Toyluk enerjisi çalıştırmış, sizi kırmış. Belki birçok sebepler, nedenler aranızda olduğunu da biliyoruz. Ama durum toparlanarak, durum o toyluk enerjisinden çıkarak sizin yanınızda daha sağlam ve daha dik duracak. Siz gerçekten bunu çok fazlasıyla istiyorsunuz, bekliyorsunuz ve bununla ilgili sekizli vadeye kadar e, mutlu edecek sürpriz bir gelişme. Sezgilerinize özellikle şu sıralar e, lütfen kulak verin. Sezgileriniz çok açık. Rüyanıza giren veya durduk yere aklınıza gelen, sizi böyle gözlerinizi dolduran kişi kimse, eşindir, evladındır, annenizdir, babanızdır, belki de birçok konudur ama yine diyorum, Bunlarla ilgili yine hayırlı, güzel bir gelişme var. Burada Oğlak özellikle ve Başak ve ben burada bir boğa enerjisi alıyorum. Ama sevgili arkadaşlar, bu siz de olabilirsiniz, o da olabilir ve ayrıyeten bir de hava grubu enerjisi hissediyorum. İkizler, terazi, kova. Güzel sürprizler, güzel gelişmeler var. Aa, ben bunların hiçbirine mensup değilim. Ay burcun, güneş burcun, bakın yükselenin, belki de sen burada hesaplamamış olabilirsin yükselenine, güneş burcunu, ay burcunu ama ben burada hislerimi paylaşıyorum ki bu şekilde bir gelişme var. Aslında bir devri kapatıyorsun. Artık yeni enerji, yeni gelişmeler, sürpriz şanslar, fırsatlar hepsi bir anda üst üste geliyor. Hanenizde sıkıntı. Bu sıkıntıyı ya atlattınız ya atlatacaksınız. Bir erkekle alakalı. Biraz dar kafalı, dar düşünceli, hep böyle e, kendi bilgeliğiyle hareket ediyor. Yani at gözlüğüyle bakan bir kişi. Ya sıkıntı yaşadınız ya sıkıntıyı atlatacaksınız. Bu kişi gerçekten sizi kapana kıstırmış, kapana sıkıştırmış, bırakmış. Bunun aranızda bir tartışma geçebilir ve bu kişiyle yıldızlarınız çok zıt, bazen çok güzelsiniz ama lütfen onun karşısında sakin de kalın. Evet, bir mahkeme süreci, beklenen bir e, mahkeme var. Bu mahkeme iki ayrı hanede iki ayrı insan bekliyor. Ama bu iki hanede iki ayrı insan arasında e, bekli ya siz bekliyorsunuz ya başka bir hanede bir kişinin mahkemesi var. Onun sıkıntısı size yansıyor ya da bu şekilde de olabilir. Ama bu mahkeme sizin lehinizde, yani bekleyen kişinin lehinde sonuçlanacak olduğunu görüyorum. Bir durum var ki bu durumun içinden sıyrılamıyor. Yani gerçekten sıkıntılı bir mahkeme. Öyle bir süreç var ki bu mahkemede ama bu mahkeme ben burada hissediyorum bir sekiz rakamı zaten çıkmıştı ama dokuz da yanında gözüktüğü için sekiz dokuzlu vadeler içerisinde bu mahkemeyle ilgili artık yoluna girilecek olduğunu. Evet, burada kesinlikle netleşecek bir mahkeme olduğunu görüyorum. Kendi tırnaklarınla kazıdığın, her şeyi kendin yaptığın ve üstüne de nankörlük gördüğün ve seni yıkmaya çalışan kişiyle ilgili bir muradın var, bir duan var. Bunun gerçekleştiğini duyacaksın. Bu kişi kimse gerçekten senin ona karşı güçlendiğini görüyorum. Bu yakın zaman içerisinde bir yalan mı söylendi? Yani bu yalan gerçekten senin uykularını bölmüş ve bu yalan seni strese sokmuş olduğunu görüyorum. Aşırı stres, aşırı o kadar etkilenmişsin ki bu yalandan. Uzun zamandır da bu senin zihnini meşgul etmiş. Büyük ihtimal burayla bağlantılı da olabilir ama bu da gün yüzüne çıkacak olduğunu görüyorum. Evet.
Bazı gelişmeler var, bazı davalar var, bazı işler var, bazı anlaşmazlıklar var. Bunların çözüleceği bir süreç ve e, gerçekten caziben ve enerjin ve yıldızının yükseldiği bir süreç başlıyor. Evliliğinde sıkıntılar varsa dediğim gibi yıldızlarınız zıt, bu erkek kimse vefalı taraf sen, vefasız davranan o, ama bir bayanın yönetimi altında bu arkadaşı olabilir. Eşinizse annesi olabilir, birisinin yönetimi altında hareket etmeye çalışıyor. Yuva, yuvarlak suratlı, kısa saçlı ve kendisi buğday tenlerde bir bayan yönetiyor bunu. Y ve B harfinde, A harfinde bir bayan. Siz bu bayanla üçlü vakitler içerisinde bir ağız münakaşanız olabilecek olduğunu telveler bize yine söyledi sevgili arkadaşım. Evet, barışmalar var, anlaşmalar var, yolculuklar var. Eşinizle ilgili üçlü vadeye kadar değişimler var, toparlanmalar var. Hayır, ben bu adamı istemiyorum. Ben mahkemeye verdim. Ben nafakamı da istiyorum. Ben ondan hakkımı da, ben ondan burada emeğimi istiyorum. Ben boşanmak istiyorum diyorsan herkes kendi sayfasını doldurur. Karar tamamen senin istediğin şekilde lehinde ilerleyecek. Hayır, ben boşanmak istemiyorum. Ben eşimi, dostuma, düşmanıma karşı burada yuvamı korumak istiyorum. Ailemle beraber olmak istiyorum diyorsan da üçlü vade içerisinde bu durum toparlanacak. Evet, e, şanslı bir süreç başlıyor. Allah'a havale ettiğin ve çok uğraştığın ve burada bir kişi tamamen sevgili arkadaşım, bu kişiye daha önce çok konuşman gerekiyormuş. Bu kişiye ağzını açıp bir kelam edememişsin. Ortada bir kilit duruyor. Büyük ihtimal ağzını kilitlediler senin ve sen bunun farkındasın. Bir şeyler seni kas katı kesiyor, tutuyor. Bu senin üzerinde o kişi kimse konuşamadığın, hani öfkeni anlatamadığın, derdini anlatamadığın kimse senin ağzını kilitlemiş ki büyük ihtimal konuşamıyorsun. Kime konuşamıyorsanız burada bir kilit enerjisi aldım. Büyük ihtimal kilit büyüsü olabilir, kilitlenmiş olabilirsin ama e, bunun farkına var ve kendini lütfen korumaya al sevgili arkadaşım. Ne hissediyorsam onu söylüyorum. En önemlisi siz beni konuşturuyorsunuz. Evet, e, telvelerim ve benim enerjim bu yöndeydi. Kolektife ışık olsun, kolektife şifa olsun. Tez vakitte düğümler, kötü nefisler üzerimizden Rabbim iptal etsin. Rabbim bizi korusun. Dün bana bir soru sormuşlar. Abla, Vaka suresini neye okuyabilirim? Her şeyi okuyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İş için, aşk için, evlilik için Yasin suresiyle de destekleyin. Yasin suresinde on tane hikmet var, fazilet var. Ama bir kere okudum, iki kere vakiye okudum. Hayır. En az, bakın en az Esma çekiyorsanız, dua okuyorsanız, kırk bir gün düzenli okuduğunuzda karnımızdan kalbimize, kalbimizden zihnimize kırk bir günde tenimiz, dilimiz bir vücut bulur. kırk bir günden sonra her okuduğunda, her ellerini açtığında niyetinin daha da dualarının ve buradaki enerjinin hızlı aktığını görürsün. Her şey niyettir. Her şeyden en önemlisi niyettir. Her niyetinizde, her duanızda ufak da olsa, küçük de olsa sadaka verin. Sokak hayvanlarımıza, böyle yardıma ihtiyaç olanlara yarım elma gönül alma. Ama burada tabii ki Rabbimle pazarlık kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Ama her birimizin bilerek de bilmeyerek de işlediği günahlar vardır kefareti için. Sadakalar verin, salavatlar getirin, birbirimize dua edelim, birbirimiz için burada yardım edelim, dinde pratik olalım. Ona umarım aydınlatmışımdır o soru soran sevgili dostumuzu da. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah hep sizinle olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Video izlediniz ya, ben abone olamıyorum. Hayır, bu benim için geçmiyor. Bu bende artık geçerli değil. İki yıldır geçerliydi. Çünkü abone olmak, mail adresi kurmak, kanalı desteklemek bedava. Yani buna kırılmayın, darılmayın arkadaşlar. Ben de yirmi dakika konuşuyorum. Reklamları izliyoruz. Hep reklam çıkıyor. Bir zahmet izleyin. Oradan da sonuçta bizler de emeğimizin karşılığını oradan alıyoruz. Reklamlardan alıyoruz. Yani burada e, sizler vaktinizi ayırdığınız kadar bizler de vaktimizi ayırıyoruz. Ben en kötü günümde, en hastalıklı halimde sizleri videosuz bırakmadım. Her şey emektir. Ben size hakkımı helal ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yarın da müsait olursam yine buradayım.